Bağnazlığın karanlık dünyası 1. Namaz kılmayanın hükmü ölüm demek Kur'an'a uygun değildir.
İslam'ı yaşarken Müslümanlar için temel ölçü Kuran ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'ı nasıl yorumladığıdır. Bazı kişilerse Kur'an'a değil sadece atalarından gördüklerine, duyduklarına inanırlar. Oysa Kur'an'da tüm hükümler açıktır ve Müslümanlar için Kuran yeterlidir.
Allah Kur'an'da her şeyi açıklamıştır.
Şeytandan Allah'a sığınırım.
Andolsun bu Kur'an'da insanlar için biz her örnekten çeşitli açıklamalarda bulunduk. İşte biz onu, Kur'an'ı apaçık ayetler olarak indirdik.
Bağnazlar ise Kur'an'ın yeterli olmadığına inanırlar ve Kur'an'da olmayan hükümlere göre hareket ederler. Bu da karanlık ve acımasız bir dünya demektir.
Bağnazların acımasızlıklarından ve yalanlarından biri, dini yaşamayanlara karşı uygulanması gerektiğini iddia ettikleri cezalardır. Örneğin bağnaz düşüncede Kur'an'da böyle bir hüküm olmadığı halde namaz kılmayanın hükmü öldürülmesidir.
Tembellik sebebiyle namazı kılmayan kişi fasık olup böyle bir kişi hapsedilir ve namazı kılıp tevbe edinceye kadar vücudundan kan akacak şekilde dövülür. Ya tevbe edip namazını kılar yahut hapishanede ölür. Bir vakit de olsa özürsüz olarak namazı terk eden kimse mürtet olduğu için 3 gün tevbeye çağrılır. Tevbe etmezse öldürülür.
Öldürülme şekli ise genel kanaate göre eğer tevbe etmezse kılıçla boynunu vurmaktır.
Bazı yaklaşımlar da namazı kılmamakta direnen kimseyi öldürmeden önce 3 gün hapsetmeyi vacip görürken bazıları bunun şart olmadığını söylemektedir.
Oysa bunların hiçbiri Kur'an'da yoktur. Allah Kur'an'da namaz kılmayı farz kılmıştır. Ancak namaz kılmayana insanların herhangi bir cezai yaptırım uygulaması gerektiğini söylememiştir.
Kur'an'a göre doğru ve yanlış bellidir. Müslüman bir insana doğruyu ve yanlışı anlatabilir ama hangisini uygulayabileceği hususunda asla baskı uygulayamaz.
Dinde zorlama ve baskı yoktur. Şüphesiz doğruluk, rüşt, sapıklıktan apaçık ayrılmıştır. Artık kim tağutu tanımayıp Allah'a inanırsa o sapasağlam bir kulpa yapışmıştır. Bunun kopması yoktur. Allah işitendir, bilendir.
Müslüman, hidayeti verecek olanın Allah olduğunu bilerek hareket etmelidir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onların hidayete ermesi senin üzerinde bir yükümlülük değildir. Ancak Allah dilediğini hidayete erdirir. Ve Müslüman sadece uyaran, hatırlatandır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Artık kim hidayete gelirse kendi nefsi için hidayete gelmiştir. Kim sapacak olursa de ki ben yalnızca uyarıcılardanım. Bu sebeple Müslüman Kur'an'a göre bir insana namaz kılmanın farz olduğunu ve ne güzel bir nimet olduğunu anlatabilir. Ama bir insanı namaz kılmadığı için cezalandıramaz. Böyle bir cezalandırma yapılacağını iddia eden Kur'an'a uygun davranmamış olur.